Merhaba arkadaşlar, bugün bir kere daha sizlerle birlikteyim. Bugün yine teknik analize ait araçlardan birini inceleyeceğiz. Nedir o? Fincan kulp formasyonu. Bugünlerde özellikle çok karşımıza çıkıyor. Özellikle bugün Naten'de olsun, Tukas'ta olsun, diğer gördüğüm yine bir sürü fincan kulp formasyonunda çok iyi getiriler getirdi bu formasyon arkadaşlar ve bunu sizlere de öğretmeye karar verdim. Bugün yani işleyeceğimiz konu fincan kulp formasyonu arkadaşlar. Hangi koşullarda çalışır, hangi koşullarda çalışmaz, bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Bakalım siz de eminim çok iyi anlayacaksınız çünkü çok kolay bir formasyon. Her yerde de görebileceğiniz türden bir formasyon. Bol bol da örnekler vereceğim. Hem daha iyi anlayın hem de kendinizi geliştirebilin diye. Evet, istiyorsanız yavaştan başlayalım. Evet, kurallar nedir? Mum grafiklerindeki fincan ve kulp fiyat modeli U şeklinde bir fiyat hareketinin devamında hafif bir aşağı yönlü hareket ile fincanın kulpunu andıran bir görüntü oluşturur. Diğer kuralımızda bir fincan ve kulp bir boğa devam hareketi olarak kabul edilir ve satın alma fırsatlarını tanımlamak için kullanılır. Yatırımcılar alım fiyatlarının üst trend çizgisinin biraz üstünde bir stop emri vermelidirler. Burada iki tane önemli kural var arkadaşlar. Bir tanesi boğa hareketinin devamıymış. Yani zaten bir yükselen trend hareketi var ve bunun devamı niteliğinde bir yani bunun devam edeceğini söyleyen bir formasyonmuş arkadaşlar. Yani bizim bakacağımız yer gene yükselen trendler olacak arkadaşlar. Bunu söylemeden geçmeyelim. Burası önemli. Ve satın alma fırsatlarını tanımlamak için kullanılır. Yani size son kere şans verir diyebilirim. Hemen şey olarak şöyle bir görsel olarak bir sizin hafızanıza girmesi açısından örnek vereceğim ama bir de görsel örnek vereyim arkadaşlar. Fincan kulp formasyonu zaten isminden de belli olacağı gibi arkadaşlar fincan ve kulpuna benziyor. Yani şöyle bir fincan oluşumu ve onun şöyle bir kulpuna benziyor. Bu yüzden de fincan kulp diyorlar. Bakın burada da size göstereyim. Bir fincan oluşmuş ve kulpu oluşmuş. Görüyor musunuz? Biz buna fincan kulp formasyonu diyoruz arkadaşlar. Ve bir de boyun çizgimiz oluyor. Diğer formasyonlarda olduğu gibi bu boyun çizgisi de kırılınca arkadaşlar yükseliş çanağın içi kadar gelir diyebiliriz. Ama her zaman tabii çanağın içi kadar gelmez. Ben genelde bekleyen taraf değilim. Ben karı beğendiğim yerde alan tarafım, onu da söylemiş olayım. Yani hocam hani buranın içi kadar gelecek yükseliş demeyin. Karı bir yerde beğenin. Çünkü genelde buranın içi kadar gelmiyor yükseliş. Bir yerlerde bozuluyor. Başka bir formasyon oluşuyor. Bir haber geliyor vesaire. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Yani siz şu görseli aklınızda tutun. Gerisi önemli değil yani. Bir fincan ve kulp. Bunu söyleyebilirim.
Evet. <clears throat> Evet, diğerine geçelim. Burada da yine aynı şekilde siz yine yüzünüzü, yani gözünüzü arkadaşlar bir tanıdık geliyor herhalde bu formasyon. Burada evet, fincan kulp formasyonu var bakın. Burası fincan, burası kulp desek arkadaşlar buranın içi kadar yine yükselebilir. Bu dolar rublede bakıyorum ama burada bir tobo formasyonu da var. Yani hem tobo formasyonu hem fincan kulp formasyonu arkadaşlar zaten aynı şey. İkisi de yükselişi işaret ediyor. En iyisi arkadaşlar bunları konuşurken sizlerle beraber canlı örnekler verelim. Hemen dönelim Matrix'imize. Evet. İlk önce ben BIST 100'den başlayayım arkadaşlar. Seanslık bakalım. Ya da 180 dakika bakalım. Daha net görürüz arkadaşlar. Burada dipte oluşan bir ikili tepe, ikili dip formasyonu vardı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İkili dip ardından kırıldı ve yükseliş gelecek dedik. Geldi. Şimdi burada aslında bir de başka bir formasyon vardı arkadaşlar. Bugün gördüğümüz fincan kulp formasyonu. Bakın çok netti. Fincan kulp formasyonu. Burası fincan, burası da kulp formasyonu olarak arkadaşlar. Bir de fincan kulp formasyonu vardı. Yani iki formasyon iç içe girmişti. Endeks 82 binlerden 90 binlere gelirken bu da yine bize, yani benim gördüğüm bir formasyondu ve yükselişi yakalamamda yine önemli bir yer edindi diyebilirim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Evet, Naten arkadaşlar. Naten'i bugün gördük. Nasıl yükseldiğini. Yine burada da bir güzel fincan kulp formasyonu vardı. Ona da bakalım hemen nasıl çalışmış diye. Bakın burada bir boyun çizgisi var. Bunu kırmızı yapalım arkadaşlar net olarak görün diye. Bakın burada bir fincan, burada bir kulp arkadaşlar görüyorsunuz. Ve boyun çizgisi kırılır kırılmaz da yükseliş gelmiş Naten'de arkadaşlar. Yani çok basit bir formasyondu. Her yerde görülebiliyor ve görülmesi de çok kolay. Sizler de bunu arkadaşlar her yerde görebilirsiniz ama biraz çalışmanız gerekiyor, onu diyebilirim. Naten'de evet bir fincan kulp vardı. Ayrıca üstüne bir de direncini kırmıştı. Bakın. Şunu da siyah yapayım. Net olarak görün. Bir genel tekrar niteliğinde olur hep. Bakın, hem siyah direnci kırdı hem fincan kulp formasyonu haliyle artık gitmesi lazımdı. Bugün gene tavana gitti arkadaşlar. Güzel para kazandırdı diyebilirim. Evet, geçelim. Tüpraş şu an oluşum aşamasında arkadaşlar. Tüpraş'ta fincan kulp olabilir. Daha oluşmadı. Yani nasıl? Şuraya boyun çizgisi dersek Şuraya boyun çizgisi dersek arkadaşlar bakın fincan oluşmuş ve kulpu oluşturuyor. Görüyor musunuz? Buradan yukarı arkadaşlar gidebilir. Yani daha buradan yukarı gelir. Kırmızı çizgiyi kırarsa o zaman yukarı gider. Daha yani oluştu diyemeyiz. Oluşması için şu kulp kısmını da tamamlaması gerekiyor. Yani ikisi de tamamlaması gerekiyor. Yani buradan bir fincan hareketi oluştu. Buradan da bir kulp hareketi yapması lazım. Buradan yukarı hareketin gitmesi lazım ki biz buna fincan kulp diyebilelim arkadaşlar. Evet, başka Tukas'ta vardı. <clears throat> Burada çok süper bir yerde kapattı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü tam oluştu, yani kırdı kıracak. Benim de yine takibimde olacak ve kırar kırmaz da aslında kırdı da diyebilirim milimetrik olarak ama bunu nasıl anlarız? Bunu da düzenden değiştirelim arkadaşlar. Mum formasyonundan çıkalım. Evet, bakın TR Tukas'ta çok bariz bir fincan kulp formasyonu var. Çok bariz yani. Kırdı da sayılır. Bakalım işleyecek mi? İşlemeyebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz anlatırken formasyonlar %100 işleyecek diye bir kaide kural yok demiştim. O yüzden her ne olursa olsun dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle endeksteki takozu da unutmadan bunu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz bir fincan kulp formasyonu, yani şu fincan ve kulp oluşmuş Tukas'ta da. Yani sizin de bulduğunuz eğer fincan kulp formasyonu varsa arkadaşlar bunları bana DM'den atabilirsiniz. Ben de doğru mu yanlış mı olduğuna karar verip sizlere geri dönüş sağlarım. Hem daha net bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Evet, bir de son olarak bir endeks analizi yapalım arkadaşlar ve öyle veda edelim. Gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum bu formasyonun arkadaşlar. Çok iyi çalışmanız gerekiyor. O yüzden kesinlikle bol bol çizim yaparak formasyon yakalamaya çalışalım. Evet. Evet, şöyle bir trendimiz var desek arkadaşlar. Tam ucu ucuna değdirmeniz lazım. Yani sarkan yer olmaması lazım. Yani ihlalin olmaması lazım. Onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, böyle bir trendimiz var desek ve yukarı doğru giden ve yukarıdan da buna bir direnç buldum arkadaşlar ve bu bildiğiniz takoza dönüştü yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Biliyorsunuz arkadaşlar, takoz bir düşüş formasyonu. Ancak takozun içinde sürekli hareket ediyor. Yani desteğe çarpıyor yukarı gidiyor. Desteğe çarpıyor yukarı gidiyor. Desteğe çarpıyor yukarı gidiyor arkadaşlar.
Çok da gidecek bir yer kalmadı hani. Şöyle en fazla nereye gidebilir? Takozun sonuna kadar gidebilir. Ama bu takoz kırılırsa bir sert düşüş gelebilir. Onu net olarak söyleyeyim arkadaşlar. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey endekste bu yükselen takozun şu alt desteği var ya, bunu mavi yapayım hatta daha net olarak görün arkadaşlar. Şu alt destek, mavi destek kırılmadan arkadaşlar işlem yapmamak. Yani işlem dediğim short pozisyonu tabii ki Viop'ta. Yoksa endekste işlem yapamıyorsunuz normal spotta. Burada arkadaşlar mavi destek kırılır kırılmaz bir short pozisyonu açılabilir. Ama mavi destek kırılmadan short açmayın, canınız yanabilir. Yani burada ben mesela takoz oluştu, desteğe geldi, yukarı gitti. Gene desteğe geldi, gene yukarı gidebilir. Bu sefer 103-104'leri deneyebilir yani. Kırılmadan kesinlikle işlem yapmayın. Bunu da söylemiş olayım. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İftara da az kaldı. Akşama da bu videoyu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.